Evet, Mustafa Gemci. Sadık Gemci'ye. Önde de Ali gidiyor. Enes.
Arabana mukayyet ol. Abi. Yani şu adam arabanın içinden geçecek. Ön bu kadar. Bilmiyorum artık. Hani serçe ya uçabilir. İşte Bizim kontağı serçe yiyebilir. Her an şey olabilir yani. Motorun patlayabilir. Eline motoru da bırakabilir direkt. Bilmiyor ki yani sökebiliriz de. Bakacağız artık.
Kendine iyi bak. Selam söyle. Selam.
Benim şoförlüğü iyi mi?
İyi bu.
Benim şoförlüğü bu arada.
Hangi bu lan?
Biliyor musun? Abi ne sonra o arabayla?
Arabayı vermeyecek oğlum, geri gelir.
Vermeyecek oğlum. Enes.
Yok hadi.
Bu senin mi Enes?
Egzoz borusu ne düştü? Şu çabuk, çamurluk hoparlör olur mu?
Asansöre bırak.
He?
Şu çamurluk hoparlör olur mu? Leve var mı arabada? Aç bak şu.
Evet.
Aç.
<laughs> Ne yapıyor Ali? Sökme oğlum lan, ne yapıyor ne yapıyor? Elleme elleme oğlum, zarar vermeyecek arabaya.
Ha, iyi
Enes. Bir serçem iki. Bittin sen, bittin Enes, bittin.
Çek. Bunu paylaşmamız yok mu? Acil sattık yetmiş bin lira.
Evet arkadaşlar, sahibinden satılık Serçe doksan model kelepir, ikinci el sahibinden. He? Aa, yirmi beş milyar hayırlı olsun.
Motosiklet parası. Aydın Motors olarak ilk arabamızı aldık. <laughs> Uygun fiyatı motosiklet parasına araba veriyoruz. Sıfır muayene, motor şanzıman hatasız arkadaşlar.
Ön düzen yeni.
Ön düzeni iyi, lastikleri iyi, kupa iyi, çok güzel. Bunu aldım diyene altmış beş lira, hayırlı olsun. Çek.
Makineyi çek.
Hayır, TikTok'ta öyle paylaşıyorlar ya.
Ee, Enes Elmacı Güzelli'nin bu arkadaşlar, Elmacı Güzelli'nin aracı.
Tampon sağlam mı? Görüyor musun?
Şu anda piç oldu arabası. Bitti. Bugün yani bugün bizde.
Sıfır çizer mi?
Bir şey var tamam. Memleket düşünsün mü diyordu. Bugün bu araba bizde diye.
Şimdi A Haber'i açsın canlı yayını, tamam. A Haber'de şu araba ve bir bunlar olacak. Bu kişiler olacak.
Enes.
Serçenin mi?
Serçenin anahtarı.
Sür Ferhat.
Serçeyi kim sürecek?
Ben sürmem.
Ver.
Ferhat.
Al bakalım.
Şimdi videoları
Enes.
Videoyu
Bitti.
ben çekerim. Geç ben de depolama alalım. Tamam başladı.
Salih öyle çalışmaz.
Bak çekti.
Aa, çekeyim mi?
Tamam baş. Salağa bak, bir de aks kullanıyor. Bak bakayım öyle sıkılmaz bak. Bak bana, ha bak bana.
Bu hoparlör mü? Çalışıyor mu Enes bu?
Boşta mı?
Ha.
Dur lan kapı var. Bağlantı mı?
Bu, bu,
Var iki tane gidiyor.
Çalış.
Artık değil.
Enes.
Şase yaptı da araba yansın. <laughs>
Artık yok araba.
Evet.
Pert. At.
Ya dışarı mı kirlendim şimdi? <laughs>
<laughs> Enes arabasına geldi.
Yani.
Sana buradan.
Şimdi Salih Salih gel bakayım. Cüzdanını da verin de şunları sökeyim.
<laughs> Bir kilitlenen kapısı var sonra.
Normalde açık da ama onun şimdi kilitlenmiş.
Uf. Amına koyayım lata bak. Ellemeli mi?
Yıldız var mı?
Aha söndü. Aha melek.
Yıldız var mı?
Yok oğlum ya.
Neymiş lan?
Sen ne yapacaksın?
Böyle çakar mı orayı?
Aha şşt.
Lan kırmızı oğlum kırmızı.
Ee, ee, kramayla.
Ee, aynası kopmuş.
Hayrımıza bakma onda ya.
Al bakın.
Aynı hırsız ev işi.
Kardeşim sana bir ördek veriyorum. Bunu al arabana as.
Ördek.
Bu güzel.
Teşekkür ederim kardeşim. Şurada araba vardı lan.
Bu yaramazsın.
Arabaya bak.
Bak. Kardeşim. Kardeşim bak gel gel gel.
Tosba hayır etmek mi?
Şşt, Salih. Hı hı.
Ee,
Ne bu? Kokulu.
Ondan ben de Hacı Murat yazıyor lan.
He.
Ben bunu alacağım ya, bu daha güzel.
Serçe incelememiz. <laughs>
Yiyeceği yok mu lan bu salağa?
Enes, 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 Enes. Enes. Bu arabayı hatırlıyor musun sen ya? Mustafa Şahin miydi, Serçe miydi lan? Bu araba Şahin miydi, Serçe miydi ya? Serçe yemiş Enes. Bak, bak, bak. Amına koyayım. İşte oğlum. Adamı sikerler. Adamı böyle sikerler. Siker siker çoğaltırlar. Yetmez şişeye oturturlar. Her şey olabilir Enes. Enes bu, bu araba bizde oğlum bak. Memleket Türkiye sınırları Suriye'ye kadar gidelim amına koyayım. Mustafa! Suriye'ye gidiyor. Serçiyle. Bu da hacı olucu, bu da hacı. Elmacı güzeli. Bir daha bana sana elma dediğimde bana trip atarsan ecdadını yerim. Kamışını yalarım oğlum. Bak. Bak arabandan afrodizyak hareketler yaparım böyle. Oradan oraya girer, oradan buraya girer. Şuradan girerim, buradan girerim. Şöyle. Aha, şöyle yaparım. Şöyle yaparım. Şöyle yaparım.
Parkuru geçti.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Videosunu çek buradan. Sonra bir tane video çekek. Opel'ine basarsa anlatabildim mi?
Bu yeni mahsulü bize anlatır mısınız hocam?
Tabii ki kardeşim. Diş galeri olarak Maraş'ın fiyatlarını düşüreceğiz. Devlet yapmadı, biz yapacak. Doğru mu Ferhat'cığım?
Doğrudur.
Yeni mahsul.
Devlet vermedi biz verecek.
Oğlum vurma ya, vuruyor amına.
Tamam.
Mahsulümüzde kardeşim muayene yeni, ön takım yeni, motor şanzıman hatasız.
Mal çeker buraya.
Fiyat olarak ne verelim? Çok güzel fiyat verelim.
seksen beş.
Hayır. Motor parası altmış kere hayırlı olsun abi. Çek. Hadi bana dön. elli yedi buçuğa kadar veririk. Hiç mesele değil. Bir devir parası da silerim.
Bir de çıksın da. Alana hayırlı uğurlu olsun. Kazası belası çarpmasın da biraz.
Arkadaşlar şoförsüz araba.
Allah Allah. Amın oğlu otokurtar yok. Amın oğlu S R C kursu.
on üç var, bağcı sökek mi? Önce sökek. Daha iyi olur.
Yeter abi. on üç.
on üç yüzü getir.
on üç.
Getir. on üçü getir.
Dur lan piti çıktı. Usta o da sana gidecek. Ersin'e gelebilir. Elmacı'ya gelebilir.
Var, var cidden şey olmuyor.
Ya fazla da saygı fazla da.
Buldum.
Usta için fazla kapıyı kapıyı Niye gel abi şu kapının hiçbir anlamı
Yastık niyetine bir şey var mı?
Yok.
yok. Boş ver.
Oğlum bu ne lan, bu kimi?
Atma lan.
Atmamış lan.
Lan lan dur. El kağıdı eder lan manyak lan.
Şimdi Ferhat arabayı sür bak.
L park mı istiyorsun? Geride
Gel gel şimdi geri parkını çek. Gel gel hop yeter. <laughs> Yapılmaz. Bağcı, bak tavanı yamulur ha.
Lan bir şey olmaz.
Yok.
Ama sorunumuz var. Bunun farı yanmıyor lan. Ayandı.
Farını yakma.
Alo kaldırın mı?
Kaldır bak. Lan oğlum yavaş lan.
Kapalı. Abi çok ağır şimdi. Bir üç motor var. Şimdi geri geri.
Tamam lan. Geri geri gelebilir miyim?
Bu araba, bu araba muayeneden geçer. Bu araba temiz atlattı.
Geri sar mı istiyorsun? Elmacı.
İkinci video.
Ne yapıyor? Ali ne yapıyor?
Koltuk ısıtmayı açınca akü lambası yakıyor. Niye? Bak gel.
Sunroof'u da açarsak öyle olur.
Bak gel. Bak gözükmüyor değil mi? Koltuk ısıtmaya bastım. Bak gördün mü? Işıldıyı görüyor musun? Vallahi gözüküyor amına koyayım.
Evet.
Neyse geriden çıkartınca gidiyor. <laughs>